Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Bugünkü videomda sizler için Fox TV'nin sevilen yaz dizisi Bay Yanlış dizisinden yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. Başrollerini Can Yaman'ın ve Özge Gürel'in paylaştığı Bay Yanlış dizisi herkes tarafından sevilen fenomen bir diziye çevrildi. Özellikle dizinin yurt dışından daha çok hayranı var. Şimdi herkes heyecanla Cuma akşamını bekliyor. Sizler Cuma akşamını beklerken ben de sizler için 13. bölüm setinden gelen Özge Gürel'in, Can Yaman'ın ve diğer tam kadro oyuncuların fotoğrafını bir araya topladım arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.